Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam İbadet Esasları dersimizde 7. üniteye geldik. Konumuz hac ve umre. Bu derslerimiz dhbt, dikab, mbsts, aöf sınavına hazırlanan hoca kardeşlerimin çok işine yarayan bir video olacak. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. Kanalıma destek olmak adına beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmasanız beni memnun edersiniz hocam. Kur'an-ı Kerim'de Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hz. İsmail Aleyhisselam ile birlikte Kabe'nin duvarlarını yaptığı hangi surede anlatılmaktadır? Bakara suresi 127. ayetinde anlatılmaktadır. Kabe'nin kapısının olduğu tarafın ön tarafında makamı İbrahim Aleyhisselam var biliyorsunuz. Orada İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izi de bulunmaktadır. Tavaf namazını makamı İbrahim'in arkasında da kılmak müstehaptır. Hac ne zaman farz kılınmıştır? Hicretin 9. yılında farz kılındığı kabul edilir. Bu sene Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'i hac emiri olarak görevlendirdi. Hazreti Ebu Bekir ve beraberindeki hacı adayları Medine'den hareket ettiler. Onlar yoldayken Tevbe suresinin ilk ayetleri indi. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında artık Kabe'yi kimsenin çıplak olarak tavaf edemeyeceğini, bundan sonra müşriklerin hac yapamayacağını tüm Müslümanlara ve gayrimüslimlere bayram günü Mina'da duyuran kişi aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ayşe, Hazreti Osman. Evet, cevabın hangisi hocam? Evet, beni dikkatli diyen hoca kardeşlerim, hac emiri Hazreti Ebu Bekir olduğuna göre Mina'da bunu duyuran kişi de odur demiş olabilirler ama değil hocam. Cevabımız Hazreti Ali olacaktı. Çünkü Hazreti Ali sonradan Tevbe suresinin ilk ayetleri nazil olunca onları duyurmak için hac kafilesine sonradan katılmıştır, değil mi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Medine'den gönderilen ilk Müslüman hac kafilesi hangi sene ve kimin yönetiminde hac yaptı? Hicretin 9. senesinde Hazreti Ebu Bekir'in yönetiminde diyoruz. Hac ve umrenin kavramlarına bakalım. Mikat neydi? İhrama girilecek yer. İhrama girilecek yerlerden birazdan bahsedeceğim. Tavaf, Kabe'nin etrafında 7 kez dönmek. Şaft, Kabe'nin etrafında bir kez dönmek. Say, Safa ile Merve arasında gidip gelmek. Menasik ise haccın aşamaları demektir. Bir tavaf kaç şaftan meydana gelir? Bir tavaf kaç şaftan meydana gelir hocam? Evet, bir tavaf 7 şaftan meydana gelir.
Tavaf çeşitleri. Kudüm tavafı Mekke'ye geliş tavafıdır. Tatavvu tavafı da nafile tavaflar. İfada tavafı, buna ziyaret tavafı da diyoruz. Farz olan tavaftır. Sader tavafı da veda tavafıdır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat katılıp eda ettiği hac, hicretin kaçıncı senesinde olmuştur? Biliyorsunuz 10. senesinde oldu. Buna veda haccı diyoruz. İhrama girilecek yerler, mikat yerleri, harem ile mikatlar arasındaki kalan bölgeye hil bölgesi diyoruz. Harem ve onu çevreleyen, hilin dışında kalan bütün dünya hakkında da afak terimi kullanılır. O gelen kişilere de afaki deniliyor değil mi hocam? Hilin dış sınırını teşkil eden ve mikat denilen yerleri ihramsız geçemezler. Mekke, umre ihramı için genellikle Tenim'i tercih eder. Tenim'de ihrama girerler Mekkeliler. Zulhuleyfe Medine çıkışındadır ve Türkiye güzergahındadır. Cuhfe Mekke'nin kuzeybatısında Kızıldeniz'in sahilinde bulunur. Karn Mekke'nin doğusundadır. Yelemlem güneydoğusundadır. Zat-ı Irk da kuzeydoğusunda yer alır. Bunu bir tablo üzerinde anlatmaya çalışayım hocam. Özellikle Türkiye'den gelen hacılar karayoluyla geliyorlarsa Zülhuleyfe'de ihrama girerlerdi. Bu pembe alana ihramsız girmek nedir hocam? Haramdır. Buraya girilmez. Zulhuleyfe'de ihrama girerler. Aynı şekilde hava yoluyla gidenler Medine'ye gidiyorlarsa Medine'den çıktıkları zaman yine Zulhuleyfe'de ihrama girerler. Diğerleri mesela Yemen'den gelenler Yelemlem denilen yerde ihrama girerler. Cidde arkadaşlar, Cidde burada sınırın dışında gibi görünüyor ama Cidde'de Hil bölgesindedir. Bunu da unutmayalım. Cuhve, Zat-ı Irk burada görüyorsunuz. Karnul Menazil. Evet, bunlar nedir? Hil bölgesidir. Burası harem bölgesi. Mekke'den gelenler de nerede ihrama giriyor hocam? Tenim'de, Ayşe Mescidi var orada biliyorsunuz. Tenim'de ihrama girerler. Evet, bu haritadan söyleyeceklerimiz bu kadar. Mikat nedir? Mikat nedir? Ne demiştik? İhrama girilecek yerde değil mi? Harem bölgesine ihramsız girilir mi? Hanefi ve Malikilere göre her ne maksatla olursa olsun doğrudan harem bölgesine, mesela Mekke'ye gidecek olan afakilerin mikat sınırını geçmeden ihrama girmeleri gerekir. Çünkü ihram bu kutsal bölgeye saygı için vacip kılınmıştır.
Şafii mezhebine göre hac ve umre kastı olmadıkça uzaklardan gelenlerin yani afakıların harem bölgesine ihramsız girmeleri vacip değil, müstehaptır. Bu kime göre? Şafii mezhebine göre. Hanefi ve Malikilere göre vaciptir. Mekkeliler umre için nerede ihrama girerler? Mekkeliler Ten'im Mescidinde, Ten'im'de değil mi hocam? Ayşe Mescidi de diyoruz. Burada ihrama girerler. Hediye nedir? Fıkıh dilinde hac ve umre ibadeti esnasında kesilen kurbanlara hediye denir. Temettu ve kıran haccı yapanların hediye kurbanı kesmeleri vaciptir. Hediye kurbanı hangi türünden olursa olsun mutlaka harem sınırları içinde kesilmelidir, değil mi? İhram yasaklarına bakalım. Saç veya sakal tıraş etmek, el ve ayak tırnaklarını kesmek, av hayvanları avlanmak, vücuda güzel koku sürmek, cinsel ilişkide bulunmak, bunlar ihram yasaklarıdır. İhrama girdiğiniz zaman bunları yapamazsınız. İhramın vacipleri mikat sınırını ihramsız geçmemek ve ihram yasaklarından sakınmak. Hangisi ihramlıya yasak değildir? Başkasını tıraş etmek, banyo yapmak, tırnak kesmek, parfüm sürmek, yeşillikleri koparmak. Evet, burada yasak olmayanı bulacağız. Banyo yapmak yasak değildir. Başkasını da tıraş edemez hocam. Kendisini ve başkasını da ihramlıyken tıraş edemez. Bu ihram yasaklarıdır. Tabii ki hac bittikten sonra, görevlerini yaptıktan sonra tıraş olacak. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek kelimelerinden oluşan ve Allah'ın davetine gönülden katılma ifadelerine verilen isim nedir? Buna telbiye diyoruz. Niyet ile birlikte getirilen bu telbiye ihramın geçerli olması için mutlaka gereklidir. Istıba nedir? Istıba, ridanın yani ihramın vücudunun belden yukarısını örten parçanın bir ucunu sağ kolunun altından geçirip sol omuz üzerine atarak sağ kolunu ve omzunu ridanın dışında bırakmasıdır. Gördüğün gibi sağ kolu ve sağ omuzu açıkta olacak. Buna ne diyoruz? Istıba diyoruz. Remel ise tavafta kısa adımlarla koşarak ve omuzları silkerek çalımlı ve çabuk yürümektir.
Füsuk ve cidal nedir? Füsuk, taatten ayrılıp masiyet sayılan şeyleri yapmaktır. Cidal ise başkalarıyla tartışmak, hakaret ve kavga etmektir. Her zaman yasak olan bu tür davranışlardan ihramlı iken daha çok sakınmak gerekir. Halk ve taksir nedir? Halk saçların dipten tıraş edilmesidir. Taksir ise uçlarından kesilip kısaltılması demektir. Saçların dipten tıraş edilmesi yani halk kısaltmaktan evla görülmektedir. Tıraş olmadıkça ihramdan çıkılmış olunmaz. İhram yasakları devam eder. Şafilere göre vacibin ifası için 3 tel saçın tıraş edilmesi veya kısaltılması yeterlidir. Ayrıca ihram yasaklarının kalkmasına da ne diyoruz? Tehallül diyoruz. Say nedir? Safa ile Merve arasında gidip gelmektedir. Safa ve Merve tepelerini görüyorsunuz hocam. Gerçekte böyle büyük tepeler değil orası. Üzeri kapatılmış böyle küçük tepecikler diyebiliriz. Kapalı alan içerisinde bunlar. Kabe'nin burasında görüyorsunuz say yapılan alana giriş kapıları var. Kabe'den, meydandan buraya giriş yapıyorsunuz. Ve burada 4 defa gidiş, 3 defa da geliş şeklinde 7 defa gidip gelerek ne yapıyorsunuz hocam? Say yapmış oluyorsunuz. Burada Hanefi mezhebine göre hac ve umrenin vaciplerindendir say yapmak. Diğer 3 mezhebe göre Maliki, Şafii ve Hanbeli mezhebine göre bunlar haccın rükünlerindendir. Başka burada söyleyeceğim say nerede başlar hocam? Safa tepesinde başlar ve Merve tepesinde biter. Buradan çıkarsınız. Şeytan taşlama olarak bilinen işlem yapılırken ilk gün kaç taş atılır? İlk gün sadece Akabe cemresine 7 taş atılır. İkinci ve üçüncü gün birinciden başlayarak sırası ile her 3 cemreye 7'şer taş atılır. Yani küçük cemre, orta cemre ve Akabe cemresi şeklinde biliyorsunuz 3 tane cemre var. Böyle taş sütunları diyebiliriz. Hani küçük şeytan, orta şeytan, büyük şeytan deniliyor ya halk arasında. Böyle 3 cemreye 7'şer taş atılır. İkinci günü ve üçüncü günü. Her taşı atarken Allahu Ekber denilir. Şeytan taşlamaya remyi cimar deniliyor. Taş atmak haccın nedir? Vaciplerindendir. Toplam peki kaç taş atıyoruz hocam? Birinci günü 7 taş atıyoruz. Sadece Akabe cemresine, büyük şeytan dediğimiz birincisini atmıyorsun. İkinciyi de boş geçiyorsun. Üçüncü, evet, cemreye taş atılıyor birinci günü. 7 taş atılıyor. İkinci günü küçük cemreye, orta cemreye ve Akabe cemresine 7'şerden 21 taş atılmış oluyor. Değil mi? Üçüncü günü de 21 ve dördüncü günü de 21. Toplam 4 gün taş atacak olursanız 70 tane taş en az toplamanız gerekir hocam.
Bu taşları nereden topluyoruz? Bunları da Müzdelife'den topluyoruz. Hacılar ne zaman Arafat'ta toplanırlar? Bayramdan bir gün önce, yani Arefe günü bütün hacılar Arafat'ta toplanırlar. Bütün hacıların aynı anda aynı yerde bulundukları mevki neresidir? Arafat meydanı değil mi hocam? Arafat. Cemi takdim nedir? Arefe günü Arafat'ta öğle ve ikindi namazlarının öğle vakti içinde birleştirilerek birlikte kılınması sünnettir. Buna cemi takdim deniyor. Mescid-i Nemire'de cemaat-i kübra ile kılmak gerekir. Akşam ve yatsı namazlarının cemi tehir ile kılınması nerede olur? Hac edenlerin Arefe günü akşamı Müzdelife'de akşam ve yatsı namazlarını ister münferit ister cemaatli olsun yatsı vakti içinde cem'i tehir ile kılmaları Hanefilere göre vacip, Şafilere göre ise sünnettir. Arefe günü akşam güneş battıktan sonra Müzdelife'ye gidilir ve burada sabahlanır. Ayrıca şeytanı taşlamak için Mina'da taşlar da Müzdelife'de toplanıyor hocam. Bayram gecesini nerede geçiriyoruz? Müzdelife'de geçiriyoruz. Haccın yapılışı kısaca anlatmaya çalışayım hocam. Öncelikle mikat sınırında ne yapıyoruz? İhrama gidiyoruz. Sonra Beytullah'a geliyoruz. Beytullah'ı tavaf yapıyoruz. Sonra Mina'ya geçiyoruz. Mina'da kaldıktan sonra Mina'dan Arafat'a geçiliyor. Arafat'tan sonra Müzdelife'ye geçiyoruz. Müzdelife'den şeytanı taşlıyoruz ve ziyaret tavafıyla haccımızı tamamlamış oluyoruz. Senenin belli zamanlarında Kabe'nin ve başta Arafat olmak üzere etrafındaki belli mekanların usulüne uygun şekilde ziyaret edilmesine ne ad verilir? Buna hac diyoruz değil mi hocam? Çünkü senenin belli zamanı diyor. Belli zaman olmamış olsa bu nedir? Umre olurdu ama senenin belli zamanı dediği için burada hac diyoruz. Dikkat edelim. Haccın geçerli olmasının şartları nelerdir? Öncelikle mekan, ihram, akıllı olmak ve vakit, bunlar haccın geçerli olmasının şartlarıdır. Haccın en önemli rüknü hangisidir? Haccın en önemli rüknü Arefe günü zeval vaktinden sonra Arafat'ta bulunulmasıdır.
Umrenin farzları nelerdir? İhram ve tavaftır. İhram şartı, tavaf da rükünü oluyor. İslam usulünde yapılan hacca ne ad verilir? İslam'da usulünce yapılan hacca biz haccı mebrur diyoruz. Haccı temettüye bakalım şimdi hocam. Hacı adayı mikatta veya oraya varmadan umre niyetiyle ihrama girmesi nedir? Haccı temettüdür. Haccı temettüde öncelikle umreye niyet ediyorsun. Umre niyetiyle ihrama giriyorsun. Umre tavafını yapıyoruz. Arkasından sayımızı yapıyoruz. Tıraş olmak ve umreden, ihramdan çıkmış oluyoruz. Normal kıyafetlerle Arafat'ı bekliyoruz değil mi? Hac zamanını bekliyoruz. Arada istersek kıyafetimizle tavafımızı yapıyoruz. Hac zamanı geldi mi hac niyetiyle tekrar ihrama giriyoruz. Arafat vakfesini yapıyoruz. Müzdelife vakfesi, arkasından Mine, şeytan taşlama, kurban, tıraş olmak ve ihramdan çıkış, ziyaret tavafı ve say. Ve sonra en sonda veda tavafıyla haccımızı tamamlamış oluyoruz. Hacı adaylarının mikatta sadece umre niyetiyle ihrama girmesine ve Mekke'ye varınca umre ibadetinde istenen şekilde tavaf ve say yaptıktan sonra ihramdan çıkmasına verilen isim burada nedir? Hemen temettü diyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum. Umre niyetiyle ihrama giriliyor. Bu nedir? Temettü haccıdır. Haccı kırana bakalım hocam. Umre ve hac ibadeti aynı ihramla yapılıyor. Hacı adayı mikatta hem hac hem de umre niyetiyle ihrama giriyor. Umre niyetiyle ihrama girdik mi? Girdik hocam. Umre tavafını yaptık, sayımızı yaptık. İhramdan çıkmak yok, tıraş olmak yok hocam. Sonra ne yapıyorum? Haccı bekliyorum. Kudüm tavafımı yapıyorum. Arafat vakfesi, Müzdelife vakfesi, Mina'da şeytan taşlama, kurban, tıraş olmak, ihramdan çıkış, ziyaret tavafı, say ve veda tavafı. Gördüğün gibi temettüden farkı nedir? Burada tek ihram yaptım ama temettüde ne yapıyorduk hocam? İhramdan çıkıyorduk değil mi? Umre'de ihramdan çıktık. Burada ihramdan çıkmıyoruz. Burada umre ve hac için birlikte niyet ediyoruz. Tek yolculukla hem umre hem hac yapmak, hemen bunun haccı kıran olduğunu söyleyen hoca kardeşlerimi tebrik ediyorum.
Haccı ifrat nedir peki? Hacı adayı mikat denilen yerlerden birinde veya oraya varmadan hac niyetiyle ihrama girmesi. Bu sadece hac yapıyor. Umre yok burada. Hac niyetiyle ihrama girdim. Kudüm tavafını yaptım. Arafat vakfesi, Müzdelife vakfesi, Mina şeytan taşlama. Burada fark olarak bir de kurban kesmek yok hocam. Haccı ifratta kurban yoktur. Bunu da unutmayalım. Tıraş olmak, ihramdan çıkış, ziyaret tavafı ve say, arkasından veda tavafı. Tek yolculukla hem umre hem hac yapmak hangi hac ibadetinin uygulama bakımından çeşitlerinden biridir? Evet, tek yolculukla hem umre hem hac yapıyorsam nedir bu? Haccı kırandır. Yani kıran haccı. İfrat haccı ile ilgili hangisi yanlıştır? Arafat vakfesini ziyaret tavafından önce yapar. İhramlı olarak Mekke'ye varınca önce tavaf yapar. Tavafı yaptıktan sonra say yapar. Say yaptıktan sonra tıraş olarak ihramdan çıkar. Kurban bayramında kurban kesmesi vacip değildir. Evet, yanlışı bulacaksın hocam. İfrat haccı neydi? Hatırla. Evet, tebrik ediyorum seni. Say yaptıktan sonra tıraş olarak ihramdan çıkar. Yanlış ifadedir. Say yaptıktan sonra ihramdan çıkmaz değil mi? İfrat haccında. Hangi hac ibadetinde haccı yapan kişinin kurban kesmesi vacip değildir? Evet, hangisinde? Tebrik ediyorum seni hocam. İfrat haccında kurban yok demiştik. Vekaleten yapılan hacca ne denir? Buna bedel haccı diyoruz. Vekalet yoluyla yapılan haccın özellikleri nelerdir? Adına hac yapılacak olan kişinin ölmüş veya ömür boyu bizzat hac yapamayacak durumda olmalıdır. Vekil gönderilen kişi Müslüman, akıllı ve ergin olmalıdır. Hac masrafları adına hac yapılan kişi tarafından karşılanmalıdır. Hacca gönderen hangi tür hac yapılmasını istemişse vekil buna uygun hareket etmelidir. Vekil tarafından yapılan hac adına yapılacak hac yapılacak kişinin isteği ile yapılmalıdır. Haccın farzları nelerdir? İhram, Arafat vakfesi ve ziyaret tavafı. Biliyorsunuz haccın farzları nelerdir? Mezhep söylenmezse bunun Hanefi mezhebi olarak düşüneceğiz. Genellikle sorularda bu şekilde düşüneceğiz hocam. İhram şartı oluyor. Arafat vakfesi ve ziyaret tavafı bunlar da rükünleridir. Malikilere göre bu üç farzın yanında say de farzdır değil mi? Ve dördü birden haccın rükünlerini oluşturulur. Şafilere göre Bunlara saçları kısaltmayı veya tıraş etmeyi, halk veya taksiri de ilave ederek rükün sayısını 5'e çıkarmışlardır. Ve bu rükünler yerine getirilirken bir kısmında, yani ilk üçünde sıraya riayet etmenin de farz yani rükün veya şart olduğunu söylemişlerdir. Demek ki Şafilere göre haccın farzı kaç hocam? 5 olmuş oluyor. İhram, Arafat vakfesi, ziyaret tavafı, say, değil mi? Sonra saçları kısaltmak. Haccın rüknü olan tavaf aşağıdakilerden hangisidir? Haccın rüknü olan tavaf ziyaret tavafıdır. İfade tavafı veya farz tavaf da denilen ziyaret tavafıdır. Haccın asli vacipleri nelerdir? Say, Safa ile Merve arasında yürümektir. Müzdelife vakfesi, cemrelere taş atmak, şeytan taşlamak yine vaciptir. İhramdan çıkmadan önce saçların kazılması veya kısaltılması yani tıraş olmak, veda tavafı, bunlar haccın asli vacipleridir. Hangisi haccın vaciplerinden birisidir? Evet, burada hemen say yapmak diyen hocalarımı tebrik ediyorum. Hangisi haccın vaciplerinden biri değildir? Evet, baktığımız zaman ziyaret tavafı haccın vacibi değil, farzıdır değil mi hocam? Haccın asli sünnetlerine bakalım. Kudüm varış tavafı yapmak, hacıların zaman zaman bilgilendirilmesi 3 hutbe, terviye günü Mina'ya gitmek ve geceyi orada geçirmek, bayram gecesini Müzdelife'de geçirmek, bayram günlerinde geceyi Mina'da geçirmek, Mina'dan dönerken muhassab veya ebtah denen yerde bir süre dinlenmek, bunlar haccın asli sünnetleridir. Hangisi haccın asli sünnetleri arasındadır? Evet, haccın sünnetleri arasında olanı bulacağız. Sünnet olan burada hangisi hocam, bulabildin mi? Kudüm varış tavafı değil mi? Kudüm varış tavafı haccın sünnetidir. Hacla ilgili olarak kaç hutbe vardır? 3 hutbe vardır. Birinci hutbe Zilhicce'nin 7. günü Mekke'de Harem-i Şerif'te öğle namazından önce okunur. İkinci hutbe Arefe günü Arafat'ta Nemire Mescidinde zevaldan sonra cemi takdim ile kılınan öğle ve ikindi namazlarından önce Cuma hutbesinde olduğu gibi arada oturularak iki hutbe halinde okunur. Üçüncüsü de bayramın ikinci günü öğle namazından önce Mina'da Mescid-i Hayf'ta irad edilir.
Hacer-ül Esved'i şöyle bir tanımaya çalışalım. Zaten biliyorsunuz da en azından ben önemli kısımlarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu Hacerül Esved ile Kabe kapısının arası hocam, bu çok önemli. Buraya ne diyoruz? Mültezem diyoruz. Ayrıca AÖF öğrencileri bilecekler. Bu Hicri İsmail Hatim kısmı dediğimiz bölüm. Bu bölüm Kabe'nin içinden sayılan bölüm. Kabe inşa edilirken malzeme yetersizliğinden dolayı burası içerisine alınmamış. Şöyle hilal şeklinde gördüğünüz gibi bir kısım. Buraya ne diyoruz? Hicri İsmail Hatim kısmı diyoruz. Altınoluk şurası hocam. Hemen bu Hicri İsmail'in olduğu tarafta. Şurası Altınoluk. Kabe'deki fazla suyun boşaltıldığı yer. Kabe'nin köşeleri de önemli. Burası biliyorsunuz şimdi Hacerül Esved'in olduğu köşe. Burası Rükn-i Iraki, Irak tarafına bakan köşe. Bu 10. Burası Rükn-i Şami, Şam köşesi. Burası da Yemen köşesi değil mi hocam? Rükn-i Yemani diyoruz. Makamı İbrahim burası zaten biliyorsunuz. Evet, Kabe hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İstilam nedir? İstilam Hacerül Esved'i selamlamak demektir. İstilam için Hacerül Esved'e dönülüp namaza durur gibi eller kulaklar hizasına kaldırılıp Bismillahi Allahu Ekber denilerek üzerine konur ve eller arasından Hacerül Esved öpülür. Ama izdiham sebebiyle Hacerül Esved'e yaklaşılamadığı durumlarda başkalarına rahatsızlık vermemek için uzaktan avuçların içi Kabe'ye çevrilerek eller yine kulaklar hizasına kadar kaldırılıp Bismillahi Allahu Ekber denilerek karşıdan işaretle selamlanır ve sağ elin içi öpülür. Hacerül Esved uzaktan istilam edilirken karşısında durulup beklenmez, yürümeye devam edilir. Tavafın her şaftında Rüknül Yemani'nin de istilam edilmesi yine müstehaptır. Hac niyetiyle ihrama giren afakilerin Mekke'ye geldiklerinde yaptıkları ilk tavafa ne diyoruz? Evet, artık ezberledin değil mi hocam? Kudüm tavafı. Kudüm tavafını yapmanın hükmü nedir? Sünnettir. Mekke'ye senenin herhangi bir gününde ihramlı olarak yapılabilen tavaf ve saydan sonra ihramdan çıkılan özel bir ziyarete ne ad verilir? Bak, herhangi bir gününde diyor hocam, buna dikkat et. Buna da umre diyoruz. Giymemesi gereken elbiseyi bir gün veya geceden daha az süre ile giyen ya da bu kadar süre başını veya yüzünü örten erkekler ile yine bu kadar süre yüzünü örten kadınların ceza olarak ne vermesi gerekir? Buna sadaka diyoruz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.